Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gün sofralarınıza çok yakışacak, rengiyle, lezzetiyle nefis bir salata tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için tencereye iki buçuk su bardağı su alalım. Üzerine bir litre şalgam suyu ilave edelim. Şalgam suyunu acısız kullanıyorum. Şalgam suyu kaynamaya başladıktan sonra bir paket arpa şehriye, beş yüz gramlık arpa şehriye kullandım. Arpa şehriyeyi ilave edelim. Arpa şehriyeler yumuşayana kadar pişirelim. Ara ara da mutlaka karıştıralım. iki dakikada bir karıştırdım. iki dakikada bir karıştıralım ki hem tencerenin dibine tutmasın hem de arpa şehriyeler birbirine yapışmasın. Arpa şehriyeler yumuşadı. Artık süzelim. Çok az soğuk sudan geçirip arpa şehriyeleri süzelim. Genişçe bir kap içerisine alalım. Ara ara karıştırıp soğutalım. Çok fazla ezmeden karıştırın. Arpa şehriyeler dağılabilir. Küçük küçük doğranmış yedi tane kornişon turşu. Küçük küçük doğranmış üç tane kapya biber. dört yüz gram konserve mısır. bir demet maydanoz, bir demet dereotu. Şöyle bir karıştıralım. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Rengarenk, her renk içinde var. Çok güzel bir salata oluyor. Görseli de lezzeti de çok güzel bir salata oluyor. Mor renkli arpa şehriye salatası hazırlıyoruz. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirelim. Yaklaşık yarım çay bardağından biraz fazla olacak şekilde. Üzerine dökelim. Taze sıkılmış bir tane limon suyu. Şalgam tuzlu olduğu için öncesinde tuz ilave etmedim. Tuzuna bakıyorum. Ona göre tuz ve gerekirse limon ilave edeceğim. Tuzu çok az geldi. Tuz ilave ediyorum. Eğer isterseniz limon ve zeytinyağı ilavesi de yapabilirsiniz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tadına bakın, ona göre eklemelerinizi yapabilirsiniz.
İyice karıştıralım. Salatamız hazır. Gün sofralarınızı süsleyecek nefis bir salata oldu. Küçük küçük kuplarda servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.